Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda e, Minnoş'la sohbet edeceğiz. Şimdi yani Minnoş kim diye sorarsanız tabii ki de kedimiz arkadaşlar. Yani şimdi Minnoş'un yanına gideceğiz. Minnoş'la ben ona sorular soracağım. O da yani bakar falan. <laughs> Tabii kediler konuşmaz ama yani Minnoş en azından gözüyle de konuşur arkadaşlar. Çünkü ve kediciğimiz, ki hayvanlar da bir dost gibidir sonuçta arkadaşlar. Şimdi Minnoş'un yanına gideceğiz, onunla konuşacağız. Minnoş da bize yani bakarak cevap da verir sonuçta. Biz hep böyle yapıyoruz Minnoş'la. Yani hem Minnoş'u görmüş olursunuz. Minnoş'la siz de sohbet edersiniz. Onun için Minnoş'un yanına gideceğiz. Onunla sohbet edeceğiz arkadaşlar. Yani kanalıma abone olmayı unutmayınız. Minnoş'un yanına gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi işte Minnoş burada arkadaşlar. Nereye gidiyorsun Minnoş? Ne oldu kızım? Arkadaşlar bugün Minnoş'a Goofy'nin yer yaptı. Böyle bir yer yaptı. Minnoş yerine girecek misin tatlım? Girmedi arkadaşlar. Herhalde Minnoş'un işleri var. Arkadaşlar aramızda kalmış benim şey. Arkadaşlar Minnoş bugün beş tane kuş gördü ve hiçbirini yakalayamadı arkadaşlar. Ay ne diyorsun sen? Arkadaşlar bence bir şey diyor bu. Dedim size çok tatlı bizim kediciğimiz ya. Dünyada bunun gibi tatlısı yok. Canım benim. Arkadaşlar işte Minnoş burada.
Ay. Minnoş'un kulübesini gösterdin mi benim yaptığım kulübeyi?
Gösterdim.
Ya.
Gülçin de burada arkadaşlar.
Of ya, ama ben göstermek istiyordum.
Kulübeyi Gülçin yaptı. Tamam göster. Neyse arkadaşlar. Minnoş burada arkadaşlar. Minnoş. Şimdi ne yapıyorsun tatlım?
Aa, bunun tüyleri çok tatlı olmuş böyle.
Ay arkadaşlar tüyleri gerçekten de çok güzel olmuş.
Hani balık mamasından yiyor ya. Senin tüyleri artık çok iyi oldu. Kızım gel ben sana bir iple oynayayım.
Arkadaşlar Minnoş çok güzel ama Minnoş'un tüyleri de güzel. Balık mamasından böyle oldu arkadaşlar. Çünkü Minnoş balık mamasını çok yedi yani yiyordu. Minnoş. Arkadaşlar her miyavlamasında bir şey diyor. Ama burası da Minnoş'un balkonu arkadaşlar. Aslında bizim evin balkonu ama balkona geliyor Minnoş tabii arkadaşlar. Bizim kedimiz sonuçta.
Burası Minnoş'un o, Minnoş'un balkonu artık.
Minnoş'un balkonu yani. Biz de fazla gelemiyoruz zaten, artık Minnoş var burada.
Artık. Minnoş'un halıları bu. Ben yaptım. Daha yeni düzenledim burayı.
Minnoş'un bütün, bütün eşyaları var arkadaşlar.
Anne bir bakar mısın şuna?
<laughs> Şimdi iple oynadı arkadaşlar. Burası Minnoş'un halıları arkadaşlar.
Normalde daha demin de ağrı çıkmıştı.
Bu halı, bu Minnoş'un örtüsü.
E şuna bakar mısın?
Bu Minnoş'un halısı arkadaşlar.
Bak. Aa, benim yaptığım topu oynamak istiyor.
Halısına geliyor. Arkadaşlar sabahları da halısında uyuyorken buluyoruz.
Al. <laughs> Kızım dur örtü. Şuna bakar mısın?
Şimdi de oynuyor arkadaşlar.
Ama ısınıyor.
<laughs>
Isınma kızım. Kızım.
Çok oyun sever Minnoş arkadaşlar.
Kızım bir durabilir misin lütfen? Ver örtüyü ver. Ver.
Bak gene dağıttı her tarafı.
İşte arkadaşlar oyun oynuyor. Oyun oynamayı çok sever bizim Minnoş'cuk. Arkadaşlar bu halıyı kendi düşürdü ve oturuyor. <laughs> Asılıydı bu halı ama düşürmüş. Bu onun halısı oldu arkadaşlar. İşte balkona taşıma kutusu bu. Şu şurada da oturabiliyor.
Yeni taşıma kutusu alacağız ama biz birine.
<laughs> Ay arkadaşlar Minnoş bana şimdi el attı.
Ay.
Ee, arkadaşlar bu sandalye de Minnoş'un sandalyesi.
Ci.
Önce biz oturuyorduk da sonradan Minnoş'un oldu.
Şimdi benim.
Minnoş kızım.
Ama sana pati atarsa böyle şeyinle.
Arkadaşlar çok seviyorum ben Minnoş'u. Minnoş benim tatlım benim.
O benim kedim, bana ne?
Arkadaşlar Minnoş'u paylaşamıyoruz Gofin'le.
Arkadaşlar o benim kedim, hayır. O benim kedim ya.
<laughs>
Arkadaşlar onun değil, o benim kedim.
Arkadaşlar benim.
Arkadaşlar benim onun sahibi.
Aa, bu benim diyor.
Benim arkadaşlar. Onun ne derse ona siz, siz bakmayın arkadaşlar. Ee, arkadaşlar e, yani ona dair bir kanıtım var tabii ki de.
Neymiş o zaman göstersin değil mi arkadaşlar?
Yani şimdi göstermeyeceğim.
<laughs> Neyse sonra gösterirsin.
Öbür videoda gösteririm.
Hı hı.
Şimdi öbür videoda.
Arkadaşlar şunu unutmayın.
Oyna şunla.
Her gün ben her gün aralıksız video atıyorum arkadaşlar. Eğlenceli güzel videolar atmaya çalışıyorum.
Baksana patisini tarıyorum.
İşte arkadaşlar. Benim bütün videolarımı izleyebilirsiniz.
Ay ay kızım kızım.
Videolarımın hepsi çok güzel videolar.
Gel Minnoş oyna, Minnoş oyna.
Minnoş.
Oyna. Şuna bir bakar mısın ya? Bak aynı istediği oyun. İşi oyun bak.
İşte arkadaşlar <laughs> oyun oynamayı çok sever.
Aynı istediği oyun.
Bir kere de Gucci'nin bacağına atılmıştı arkadaşlar. Bacağını cırma, bacağını ba şey el attı arkadaşlar.
Bak abi şuna bakalım. <laughs> Bakın.
Oyunu çok sever bu arkadaşlar.
Ay. <laughs> Bak bak.
Yuvarlanırdı arada bir.
<laughs> Isınıyor ısınıyor. Kızım. <laughs> Ya bakar mısın ya? Ay kim yerim ben senin ya. Uy kışayım bari azıcık.
<laughs> Minnoş, nasılsın? İyi misin?
<laughs>
Arkadaşlar, Minnoş yine her günkü gibi çok enerjik.
Al, al. Vermem, vermem, vermem. Bak şuna bakar mısın ya? Ay ne tatlısın ya. Kıyamam ben sana. Ay. Oh, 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 kafanı karıştırdım değil mi?
<laughs> Çok tatlı.
Şimdi pofuduk şey. Aga bu arada böyle e, şey bu onun için böyle okşuyorum. Yoksa böyle vurmuyorum arkadaşlar. Böylece okşuyorum.
Evet. Biz kedileri çok severiz arkadaşlar.
Ben severim daha doğrusu.
Evet arkadaşlar, bugün çok sever kedileri.
Kızım, <laughs> kızım ne yaptın örtüyü?
Bütün hayvanları sever o. Arkadaşlar yavrularımız da e, bulunca onlarla da video çekip atacağız.
Ay şuna bakar mısın?
Çok tatlı değil mi arkadaşlar?
Şunun tatlısına bakar mısın? Ya ayıp, memesini gösterme kızım. Ayıp ayıp. Çek. Ya. Kızım geri dön, geri dön, geri dön.
Arkadaşlar bana baktı Minnoş. Her an arkadaşlar hareketler yapabiliyor.
Anam. Hayır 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 hayır. Hayır ne yapacağım?
Her an değişik değişik hareketler beklenir Minnoş'tan.
Üstüme atmayacağım. Arkadaşlar ben buradan nasıl kurtaracağım kendimi? En iyisi ben hemen kaçayım, örtüyü buraya bırakıp. Ay. Bak oyuncak birisini bulamadı, şimdi ne yapacak? Ama aslan geri getirmiyor. Ne yapacağım benim oyuncak birisini bulamadım mı? Ha?
Arkadaşlar Minnoş e, neydi? Şey, bir de çıldırma saatleri var arkadaşlar Minnoş'un. Bazı saatlerde, yani bazı zamanlarda çıldırıyor.
Yok hayır yok. Saatleri yok ama.
E, saati yok yani.
Çıldırıyor ama saati yok.
Sadece bazenleri aşırı çıldırıyor ki her yeri bir yerlere çıkıyor, iniyor. Arkadaşlar şu ağaca bile tırmanıyor arkadaşlar. Buralarına tırmanıyor. Ta kapımızın üstüne çıkıyor arkadaşlar.
Mina. Yanına geliyorum kız. Please, please.
Dediğim gibi arkadaşlar Minnoş oyunu çok seviyor.
Hadi. Ay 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 ay. Şunu şöyle çırpayım. Kızım dur.
Taşıma kutusuna girdi arkadaşlar Minnoş.
Kapatmak istiyorum ama kapağını da öbür odaya koydum. Aslında koymadım öbür odaya ya. Ben başka bir yere koymuştum. Kızım Allah'ım ya. Arkadaşlar şunun tatlısına bir bakar mısınız? Ben, ben bunu yerim yerim ben.
Arkadaşlar Minnoş taşıma kutusunun içine girdi.
Bak sakın benim üstüme atlamasın, tamam mı?
Ve iple de oynuyor.
Ya oynatma ya.
Ay tamam.
Ben...
İşte arkadaşlar.
Hayır ben oynatacağım onu.
<laughs> Minnoş oturdu.
Ver şunu.
Ay Minnoş her zaman arkadaşlar demiştim size ani hareketler yapıyor demiştim arkadaşlar.
Ay. Ay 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 gel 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 gel.
Ani hareketler yapıyor çok.
Ay dur dur ver şunu ver. Hayır.
Örtüyü bırakmıyor arkadaşlar.
Arka taşımak suyla gidiyor ya.
Arkadaşlar ya kendi kendine oyun çıkartıyor.
Çıkarsın benim kızım. Benim niye çıkarsın? Kızım ayağıma bakma.
Minnoş'la ilgili biz şey Minnoş'la ilgili çok video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar abone olmayı unutmayınız.
Evet. Benim de kanalıma abone olun.
Bu bizim biricik tatlı güzel kedimiz. Evet, Goofy'nin kanalına abone olmayı unutmayın.
Aşağıya benim kanalın adını yaz. Tamam mı?
Hı hı. Yani
Ee, açıklama kısmına yazar.
evet arkadaşlar e, Goofy'nin resmi çıkacak.
Arkadaşlar
Kraliçe Gülçin Aytül Taş yazın. Gülçin'in resmi çıkacak. O, işte o resim çıkan kanalı.
resmim var.
Evet, kanalında resmi var. İşte o kanal Goofy'nin kanalı. Abone olmayı unutmayınız arkadaşlar.
Evet.
Minnoş, şimdi sana gelelim.
Ne oldu? Hı? Oynamaktan yorulmuş gibi görünüyor.
Yorulmaz bu.
Ay. Ama arkadaşlar bu hiç yorulmaz. Yorulmuş numarası da yapar ama yorulmaz. Çünkü bu kedi ani kedi. Değil mi? Çok hareketli bir kedi bizimki.
Tekir şey yani bunların cins yani bunların rengi tekir olduğu için çok fazla oyun oyuncular hani hep böyle oyun oynamayı çok severler.
Arkadaşlar yorumlara da kedimiz tatlı mı yoksa kedimizi sevenler yorumlara yazmayı unutmayın, unutmasın arkadaşlar.
Bence çok tatlıymış.
Evet.
Hatta bir kişi yazmış.
Artık yani Minnoş çok ama çok tatlı ve çok da enerjik arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Minnoş son bir kere gösterip yani videonun sonundayız. Ay arkadaşlar demiştim. Neyse bay bay Minnoş. Bay bay.
Neredesin?
Minnoş. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, yorumlar, yorum yap yazmayı, videolarımı beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Minnoş'la ilgili videoların gelmesini istiyorsanız da kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar yine söylüyorum, abone olmayı unutmayın, videolarımı beğenin, yorum yazın ve bildirimleri açın.
İsterseniz yorum yazın.
Yani kedimizi sevdiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik ve hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.